Orada ayet var. Evet, burada anladık ki artık kimmiş? Ee, İsa neymiş? İsa oğluymuş ve oraya gelmiş. Niçin gelmiş? İnsanları toparlayıp insanların arasından, insanların arasından gerçek bağcıları, gerçek hizmetçileri seçmek üzere gelmiş. Gördünüz mü? Evet, devam ediyoruz. Şöyle söylüyor. Diyor ki, size söylediğim sözle siz şimdiden temizsiniz. Bende kalın, ben de sizde kalayım. Çubuk asmada kalmazsa kendiliğinden meyve veremez. Bunun gibi siz de bende kalmazsanız meyve veremezsiniz. Ben asmayım, siz çubuklarsınız. Bende kalın ve benim kendisinden kaldığım kişi çok meyve verir. Ben sizsiz hiçbir şey yapamazsınız. Evet, İsa bu sözleri söylediğinde, e, bu sözleri söylediğinde neden bu sözleri söylemişti? Evet, hemen bakalım. yedinci bölüm on beşten yirmiye kadar olan kısma bakıyoruz. yedinci bölüm on beşten yirmiye kadar olan kısım. Evet. yedinci bölüm on beşten yirmiye kadar olan kısım. Evet, baktık. Ağaç ve meyvesi diyor. Başlangıç bu. Sahte peygamberlerden sakının. Onlar size kuzu postuna bürünerek yaklaşırlar ama özde yaratıcı kurtlardır. Onları meyvelerinden tanıyacaksınız. Dikenli bitkiden üzüm, deve dikenlerinden incir toplanabilir mi? Bunun gibi her iyi ağaç iyi meyve verir, kötü ağaç ise kötü meyve verir. İyi ağaç kötü meyve, kötü ağaç da iyi meyve veremez. İyi meyve veren ve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Dikkat edin. Evet, böylece sahte peygamberlerden meyvelerinden tanıyacaksınız. Bana Ya Rab, Ya Rab diyerek seslenen herkes göklerin egemenliğini girecek, girmeyecek. Ancak göklerdeki babamın isteğini yerine getiren girecektir. O gün birçokları bana diyecek ki, Ya Rab, Ya Rab, biz senin adınla peygamberlik etmedik mi? Senin adınla cinleri kovmadık mı? Senin adınla birçok mucize yapmadık mı? O zaman ben de onlara açıkça sizi hiç tanımadım, uzak durun benden ey kötülük yapanlar diyeceğim. Gördünüz mü?
Yani Rab İsa diyor ki bende olmayan ve meyvesi benden olan belli olacak diyor zaten. Onun için de birilerinin İsa'nın adıyla onu yaptım, İsa'nın adıyla bunu yapıyorum, ben de her gün dua ediyorum, yola çıkıyorum demesinin çok da fazla bir manası yok. Neden yok? Çünkü bu şahsın, bu şahsın asıl yaşantısı önemli. Yaşantısında ne yapıyor bu şahıs? Yani neyin peşinde? Neyi önemli birinci sıraya almış, neyi arkaya koymuş? Bunlar önemli. İsa dedi ki, canını benim uğruma yitiren onu kazanacak. Ama canını kurtarmak isteyen canından olacak. Yani burada anlaşılması gereken şu ki, gerçekten ben buna çok şaşırıyorum. Yani bir hizmetçi nasıl olur da geleceğini, geleceğini hazırlamak için durmadan mal mülk yığar kendisine. Ben bunu bir türlü anlam veremiyorum. Çünkü neden? Ya siz şimdi bugün eğer bir fabrikaya girseniz işe, girdiniz bir un fabrikasına çalışıyorsunuz ya da bir gıda fabrikası, sanayi fabrikası, ne fark eder? Bir fabrikaya, bir zavota işe girdiniz, çalışıyorsunuz. Kardeşim siz orada çalışırken ne düşünüyorsunuz? Ben size söyleyeyim ne düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben burada işe girdim, benim ücretim bu kadar, ay başı geldiği zaman ben bu ücreti alacağım diyorsunuz, değil mi? O yüzden de ne yapıyorsunuz? İşi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorsunuz ve adamın malından bir şeyler alıp eve götürmüyorsunuz. Niye? Çünkü biliyorsunuz ki ay başı gelince zaten aylığımı alacağım. Yani benim buradan mal götürmeme gerek yok. Yani hırsızlık yapmama gerek yok ki. Çünkü adam ben çalıştıktan sonra zaten hakkımı verecek. Kendi paramla da ne ihtiyacım varsa onu alırım diyorsunuz. E şimdi bugün hizmet yapan insanlara bakıyorum. Hizmet yapan insanlar, tamam mı? Yani e, bunun ücretini Tanrı'dan alacaklar. Ama onlar ne yapıyorlar? Onlar Tanrı'dan al, almayı boş verin. Tanrı'nın malının içinden malları çalıyorlar.